Şimdi Salide Bibi olsaydı başınızda otururdu.
He, haydin derdi.
Güzel güzel sohbet ederdi.
He he haydin derdi, durmayın derdi. Daha bitmediniz mi derdi. Hey anam anam. He yalan oldu anam anam. Öyle işte seviydi, elini sevem derdi. Elini sevem kızım. Herkesin evini dolu dolu değilsin derdi. Ekmek yok hani edeyim biliyor musun?
Hı hı.
Seviniydi. Ey diye benim diye elimi diye sen aldın diye. Daha diye şey olmam diye. Gözüm açık gitmez diye ölürsem de diye. Gözü de açık gitmedi. Anam.
Ee, geçenlerde izledim videosunu da o avluda hani erişte kesilirken, pilav yenirken o evinin içi, o mutfağı nakışlı, işlemeli, dantelli evi, Salide Bibi'nin temizliği, düzeni, süsü pek seviyordu.
Ha. He he. He he. He he. He he seviydi seviydi anam dedi. Şey, şey ediydi ki de ama bizle bizler ediydik. Eskiki gibi dolanır mıydı ki?
Hı hı.
Böyle el titriydi böyle ding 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 ding. Gidiydi ki yarı buçuk yıkamış. Kabları alıyorduk makineye koyuyorduk.
Ama o yaşta bile bak doksan yaşında bile o evim süslü olsun diyordu.
He yok durmuyordu. He yok örtüm düzgün olsun derdi. Orası çökmüş garbilamı dönden derdi. Yani bilir vırlık vırlık oynatırdı bizi yani şey etmezdi. Ana derdim ne desin derdim. Değmen yıkılmış şakşakısını mı arıyorsun sen derdim. Dedi yok olsun kızım dedi işte yatak düzgün dura. Öyle ne bileyim. Kendi de gitti malları da gitti Sultan Hanım.
E, evinin molozları da mı kaldırıldı?
Ama kalktı kaldırdılar da şey oldu. Öyle durur yani.
Yeri boş duruyor.
Yeri boş duruyor. Müracaat da etmedik. Dedik şey hani dediler dediler ki yerinde bir şey yapıla dedi ama he yerinde dönüşüm ne ola müracaat edin ama
Ha, yerinde dönüşüm.
Sen de çayı çek.
dedi ben ölmüşüm dedi o da dedi hükümete kalsın dedi anam.
Hı.
Niye?
Şu ırga, ırgaz soframızı da şey yapalım.
He he çekin.
Hakkını verelim.
Evdekiler hazır getirip yiyorlar. Evde bir şey yok.
Şimdi bunların kapağı niye açılmıyor?
Ne açılmıyor kız bunlar zor.
Nasıl?
Vallahi zorlar onlar. Sana yolluk da hazırladım Sultan.
Yolluğum da hazır.
Hı hı. Hadi canım. Evimize gidelim Miyese dedi anam. E ana dedim evimiz yapılıyor kapıları kaldı dedi. Ey dedi. Sen gidersen biz de gidecek dedi. Özel neyse cama da kendi günü vurmuş camın perdesini açtım. O kızım dedi ne kadar güzel yapmışsın dedi evde dedi çok güzel dedi.
Halbuki bilmiyor ha, öyle öyle böyle.
Hı.
İşte Allah dile gözüne gösterdi.
Olsun. En güzeli teselli işte.
Çok güzel ya olmuş kızım dedi, şey dedi. Dikiş makinemi dedi, erhamımı dedi, ayakkabımı da al dedi. O bacın alıp da dedi şeye dedi, kızına vermeye dedi. Anam güldü güldü. Anam sen ihtiyar ayakkabıyı ne desin işte eski kafa. Böyle hiç gö- gözümün önünden gitti dikiş makinesini, erhamını. E, eskiden dikiş mikiş dikermiş annem. Ondan sonra bir de diye ayakkabımı diye alıp da diye bacım diye kızına mızına vermeye diye güle güle öldük. Kız ne neler söylüyordu de çok ben de video çekmişim, çok kaydettim bakma. Sanki canlıymış ki yanımdaymış gibi böyle oluyor. Ölmüş gibi gelmiyor ki bize. Hiç ölmüş gibi değil.
Evet.
Sanki bir yerden geleceğimiş, sesleneceğimiş gibi geliyor bize. Aa, niye söyleyeyim dedi, kurban olam dedi. Beni kurtar dedi. Ana ben seni kurtarırım dur dedi. Artık böyle bir şey kriz mi geçirdi. Kendi böyle panikiyle uyuda, uyandan uykudan kalktı. Hemen ambulans çağırdı, eşimi aldık götürdük on dört gün. Dedik derdi ne, hastalığı ne? Söylemediler. on dört gün sonra teyzeyi geri getirin dediler. Ondan sonra işte inneydi, serumdu. Oy dedi, Miyase dedi, ne oldu ana dedim. Burada dedi, dam dedi, sen bura başıma yıkıldı. Dedim ana hastasın, nereye bura mı? He dedi. Öyle bir korktum ki dedi. Dedim yok ana hastahanada hastasın sen öyle dedim, gözüne öyle geliyor dedim. Yok demek ki böyle olmadı dedi. Bu hastahana sanki başıma yıkıldı dedi. Oradakiler dedi sesini çıkartma. Bunda bu kadın yani görüyor, öbür tarafından uğraşıyor dediler. E işte Allah rahmet etsin. Yine elimizden geleni yaptık.
Amin.
Ne dedik? Allah bizleri de böyle temiz yatak ölümü vere, böyle çektirmeye. Ay, zor. Yatana da zor, bakana da zor. Bakan alışıyor. Bir mücadele veriyor. Onu onunla değilsin ben bununla uğraşayım, iyileşecek umuduyla. Ama geriden gelen de değil ki bu iyileşmez işte. Gidici gözüyle bakıyorlar. Ne bileyim. Allah Rabbim gençlerimizi esirgeye yine de.
Amin.
Onlara da Allah rahmet eylesin.
Amin.
Mekanları cennet olsun.
Amin.
Yani ana babalar da ama biz bir şey yanlış bir şeylerini görmedik. Hala daha derdi bizlere sıkarlardı ki aman ha bastığınız yere dikkat edin, bastığınız yere dikkat edin. Yani kol kanat gezerlerdi. Üstlerinin üstüne götürdüm, çiçek diktim, mezarını yaptırdım. İkisinkini de yaptırdım. Güzel oldu. Belki durumda paylaştım, görmüştürsün. Dedim vallahi elimden gelen evlat olaraktan vazifemi yaptım dedim artık. Gerisi de takdir ilahi Allah kalmış artık.
Senden Allah razı olsun canım benim.
He. He yok bin kere dedi kızım dedi gökten yağa yerden toplayasın dedi. İki işin gücün rastgele dedi. Ölmeden iki gün önce dedi boğazıma sarıldı. Yavrum dedi seni dedi benim üstüne attılar dedi. Kocadın yavrum dedi. Dedim yok ana dedim ne kocaması dedim. Sen bana dedim dua et dedim. Allah güç kuvvet vere de dedim. Allah bana gücü kuvveti veriyor ana dedim. Hiç o gözümün önünden gitmiyor.
Zor.
Yani derinize sağlık.
Babamız da vardı da ama anamız bilmiyorum ki, ben anamdan yekin babamı severdim ama dedim ki baba, ananın acısı daha başka.
Şimdi televizyonda ihtiyarlar çıkıyor ya ömür dediğinde. O zaman diyor ki kocası ölürse küçük kıyamet kopuyor. Karı ölürse büyük kıyamet.
Evet, Çırmıhtı'nın girişinde Abdullah Ağa Konağı. Şimdi saksağanlara yuva olmuş. Serçelere.
Nezihe teyzenin konağının yerine bu yapılmış. Çırmıhtı'nın ilk hastanesi bu konağın altında bir odaymış. Öyle söylemiş Nezihe teyze rahmetli.